Evet kanal izleyicileri, tekrar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hamsi ayıklamayı ya da hamsi temizlemeyi göstereceğiz. Yani normalde hemen temizlenen, basitçe halledilen bir balık ama kanalımızda bulunması adına bunu göstermeyi düşündük. Kanalımızda hamsi temizleme, hamsi ayıklamada bulunsun diye gösteriyoruz. Evet, hamsi gerçekten çok kolay ayıklanan bir balık. Şöyle tutuyorsunuz hamsi elinizde, hangi elinizle ayıklayacaksanız. Şöyle parmağınızla yani şu şekilde sıkıştırdığınız an zaten hamsinin kafası kopacaktır. Bakın sıkıştırdım, bitti. Bununla beraber, kafayla beraber şöyle içini işaret parmağınızla alıyorsunuz ve temizlenmiş oluyor. Bakın bu kadar. Bir daha göstereyim. Şöyle elinizle sıktığınız an kopuyor kafası. Bakın koptu. Bir daha şöyle karnının dibine kadar alıyorsunuz ve gerçekten temizleniyor. Bir daha gösteriyorum. Sıktım. Koptu. Daha başını ayıklamadan şöyle şu şekilde yapıyoruz. Eğer kılçığını çıkarmak isterseniz de şuradan şu şekilde bastırıyorsunuz ve çektiğinizde bakın bu şekilde geliyor. Kılçıksız yapmak isteyen ya da buğulama yapmak isteyen bu şekilde yapabilir. Bastırdım. Çektim. Bitti. Bastırıyorum. Bakın bu kadar ve çekiyorum. Bu kadar. Kılçığı ayıklamak isterseniz de şöyle elinizle çekiyorsunuz. Kılçığı alıyorsunuz. Bakın kendi kendine geldi. Tertemiz lop et oluyor bu şekilde de. Biz bunu hamsi tava yapacağımız için bu şekilde yapıyoruz. Hangisini istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Bakın bu kadar. Bu kadar basit hamsi ayıklama. Yani dışarıda ayıklatmanıza gerek yok. Bakın hızlı bir şekilde bitiyor. Kanalımıza abone olarak, bildirimleri açarak destek verirseniz seviniriz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.